Yalnız şey gibi oldu. Birileri mutlaka söyler ya, artık hiç aklıma bile getirmem kayıt işini. Evet. Şimdi e, Moodle'ı da bir anlatalım. E, kaç dakikamız var? Evet, zaten yeni başladık. E, bunu daha atlaya atlaya gideceğim inşallah. Çünkü önceden seyrettim. Hemen başlayalım. Devamlı chatten bir şeyler gelir. Ya ben bitireyim isterseniz. Bunu anlatmam lazım. Daha doğrusu videosunu göstereceğim. Bir on beş yirmi dakikada sabrederseniz sevinirim. Serkancığım sen oruç tutan adamsın ya. Sen bütün gün aç kalın.
Bugünkü dersimizde Moodle'ı işleyeceğiz. Ee, uzaktan eğitim sisteminde kullanılan giriş nasıl yapılır?
Evet bak böyle atlaya atlaya gidiyorum.
Ee, öğrenme yönetim sistemleri. Ee, Moodle öğrenci, öğretmen,
Şimdi Moodle'ın ne yaptığını söyledi arkadaşlar. Ee, öğretim yönetim sistemidir. İşte öğrenci öğretmen arasında, öğrenci öğrenci arasında etkileşim sağlar, ders notu paylaşabiliriz, sınav yapabiliriz falan filan.
öğrenci, öğrenci
Evet.
gerekecek. Bu şekilde karşımıza e, sayfa
Buradan eğitim nokta mebnet nokta net'e girdiğimizde e, buradan giriş yapa tıkladığımızda giriyoruz. Hepimiz yaptık zaten.
ana sayfa gelecek. Burada sayfalar ne yapıldığını ilk önce göstereceğim ve daha
Evet. Tamam. Burada geldikten sonra arkadaşlar ne vardı? Sol tarafta e, hep hangi derslere ben atandıysam veya kayıt yaptıysam bunlar burada görünürdü. Devamlı olarak chatten bir şeyler gelir. Evet, ekran görüntüsü, evet, bir girip çıkarsan Olcan hocam.
sonra bunların nasıl yapıldığıyla alakalı kısaca örnekler vereceğim. Burada derslerim altında ben görebiliyorum. İşte burada benim adıma tanımlı olan dersleri. Burada altıncı sınıf Kıbrıs Türk Tarihi üzerinden gidelim. Buradan tıkladığımızda o sayfaya bizi yönlendirecek. Burada daha önce bu dersle alakalı e, yapılmış olanlar var. Burada işte Dersle alakalı
Evet, burada dersle alakalı neler olduğunu, yani yukarıdan aşağıya neyimiz var neyimiz yok onu anlatıyor arkadaşlar. Evet.
hangi e, derste olduğumuzu bize en yukarıda
Yani burada da hangi derste olduğumuzu biliriz, onu söylüyor. Tamam.
kullanıcı adıyla girmişsek burada o görünmesi gerekir. Şimdi ilk olarak bu sayfayı düzenlemeye başlayacağımızda e, burada ayar tekerleğimiz var. Eylemler menüsü diye geçer ama biz buna ayar tekerleği diyoruz. E, bu ayar tekerleğine tıkladığımızda birçok farklı seçenek çıkar. Ayarları düzenle, düzenlemeyi aç diye gider. E, bur-
Evet, burada biz arkadaşlar düzenlemeyi aç yapıp işte var olan ders notlarımızı düzenleyebiliriz. Yeni ders notu ekleyebiliriz, istediğimizi silebiliriz. Ona gelecek sonuçta. Pardon, burayı göstereyim size. Yani önemlidir.
Buradaki ayarlardan bahsetmeden önce ben farklı bir tarayıcıdan bu ders içeriğini açtım. E, yani şu anda ben öğrenci gibi bu ders içeriğini de farklı bir tarayıcıdan açtım ki e, yaptığımız değişiklikleri öğrenci gözüyle görebilelim diye. E, şimdi burada tekrardan öğretmen hesabımın olduğu kısma geldim. Burada tıkladığımızda biraz önce söylediydik, ayarları düzenle kısmı var. İlk önce buradan başlayalım. Buraya tıkladığımızda ne olacak? Buraya tıkladığımızda dersle ilgili ayarları düzenleme kısmı gelir. Bu yukarıdaki genel kısmına bizim dokunmamamız gerekir. Bu sistem yöneticilerinin hazırladığı e, kısımdır. Burada herhangi bir değişiklik yapmamamız gerekir. Eğer burada herhangi bir hata varsa, mesela altıncı sınıf değil yedinci sınıf olacak veya harf hatası, bizim bu değişiklikleri yapmamamız gerekir. Bunu sistem yöneticilerine iletmemiz gerekir ki herhangi bir yanlışlık olmasın daha sonra. Bizim burada kullanacağımız açıklama kısmıdır. Bu açıklama dediğimiz kısım nedir? Mesela burada bu derste ne yapıldı? İşte işlenecek olan üniteler yazıldı e, normal olarak. Daha sonra üniteler işlendikten sonra e, kalın olarak yazıldı. Yani bold olarak yazıldı. E, daha koyu olarak yazıldı ki işte var olan üniteler nelerdir, işlenecek olan konular nelerdir, öğrenci bundan haberdar olsun diye. Ve işte karartma işlemi de yapıldı.
Burada şudur arkadaşlar. Dersin en alt altında açıklama kısmı vardır. Orada e, istersek mesela bütün konularımızı yazarız. İşte işlediğimiz konuları bold yaparız veya işlemediklerimizi bold yaparız. Böylelikle öğrenci neredeyiz, nereye kadar geldik onu bilir. Yani onu demeye çalışıyor arkadaşımız. Buradan devam ediyorum.
Değiştirildi ama sistem otomatik olarak numara verdiği için burada on, neden on dörtten başladı? Tıkladığımızda istediğimiz kadar ve o konu üzerinde de etkinlik istiyoruz.
Evet. Gelsin şeyi açsın.
Bakacaksak buradaki düzenleme ile alakalı herhangi bir düzenleme yapmak istiyorsak, herhangi bir yeni bir şey eklemek istiyorsak buradaki bu yönlendirecek. Şimdi bu ayarları düzenle kısmı sadece bu kadardı.
Evet.
Ama bizim için daha önemlisi burada düzenlemeyi aç
Buraya gelince de arkadaşlar bütün göreceksiniz her şeyin yanında kalem işareti belirecek. Oralara tıklayıp da düzenleme yapabilirsiniz oralarla ilgili.
kısmıdır. Buraya tıkladığımızda bizi düzenleme menüsünü açtı. Bakın biraz önce burada buradaki e, düzenle düzenle yeni etkinlik ya da kaynak ekle kısımları yoktu. E, bu başlıkların üzerinde e, sonunda kalem işareti yoktu. Şimdi bunlar geldi. Yani burada biz herhangi bir düzenleme yapmak istiyorsak, herhangi bir yeni bir şey eklemek istiyorsak, materyal ekleyeceksek veya düzenleme yapacaksak düzenlemeyi aç dememiz gerekir. Düzenlemeyi aç demezsek buradaki düzenleme ile alakalı menüler görünmeyecektir. Kapatmak istiyorsak da tekrardan düzenlemeyi kapat dersek de kapanacaktır. Şimdi burada e, aşağı doğru geleyim ve yeni konu oluşturayım ve o konu üzerinde de etkinliklerimizi ekleyelim. Burada bakın birçok konu var ve konuların içerisinde de materyaller var. İşte PowerPoint var, Word, e, P D F var, burada videolar var gibi bir sürü var. Şimdi burada mesela şu anda ben yeni konu ekleyemiyor, görmüyorum burada. Buradan yeni konu eklemek için sağ tarafa bakacak olursak konu ekle kısmı var. Buraya tıkladığımızda istediğimiz kadar konu başlığı ekleme
Ya burada yapılan şudur. dört beş tane konumuz var mesela. Onun altına başka bir konu ekleyeceğim. Onu yapıyor sadece. İstersen birkaç tane de eklerim. İstersen ilk başta yaratırken işte kaç tane konum var? on üç tane konum var. on üç tane konu eklerim. Başlıklarını yazarım. Yani nasıl istersem öyle yaparım.
yapabiliyoruz. Ben burada şimdi üç diyeceğim buna. üç tane ekleyeyim. Konu eklediğimde otomatik olarak burada konu on dört, on beş, on altı diye geldi. Bu neden on dörtten başladı? Çünkü sistem bu numaraları otomatik olarak verir. Daha önce on üç tane konu eklenmişti. Tabii konu başlıkları değiştirildi ama sistem otomatik olarak numara verdiği için burada on dörtten itibaren devam etti. Şimdi biz on dört üzerinde e, yeni bir şeyler oluşturmaya çalışalım. Şimdi burada dikkat edersek konu on dört ve diğer eklen, e, eski eklenen etkinliklere bakacak olursak hepsinde burada kalemcik işareti var. Bunun anlamı buraya tıklayarak konunun veya eklediğimiz etkinlik başlığını düzenleme yapabiliyoruz. Yani değiştirebiliyoruz. Konu on dört. Ben buraya konu on dört yerine Moodle ders bir olarak değiştirdim. Şimdi burada eğer ben bunun değişikliğin onaylanmasını istiyorsam Enter'e basmam gerekir. Enter dışında herhangi bir şey yaparsam silinecek. Eğer vazgeçtim, ben bunu yazmak istemiyorum dersem klavyede sol en yukarıda E S C tuşu var. Ona bir kez basarsak veyahut mouse'un sol tuşu ile herhangi bir yere tıklarsak eski konu başına tekrar dönecektir. Biz bunu tekrardan Moodle ders bir olarak değiştirip Enter'e basarsak onaylayacaktır. Yani Enter onaylama için kullanılır. Eğer Enter'e basmazsak değişmeyecektir. Bunu yaptıktan sonra sağ tarafta düzenle menüsü var. Bu konunun düzenlemesiyle alakalıdır. Buraya bir kez tıkladığımızda konuyu düzenle, vurgulama. Burada vurgula dediği vurgulaya tıkladığımızda burada mavi bir çizgi çıkar. Yani vurgulama yapar bu şekilde. Eğer istersek bunu yapabiliyoruz. E, diğerlerinden konuyu gizle. E, bu konuyu gizleme de nedir? Mesela bir günde birden fazla konu eklemesi yaptık biz. Ama öğrencileri işte bir defada bütün konuları görmesini istemiyoruz. Öğrencilerin gözünü korkutmak istemiyoruz. E, sadece bir dersi görsün istiyoruz. Ben eklediğim birinci dersi açık bırakırım. Diğerlerini buradan düzenle kısmından diğerlerinde konuyu gizle dediğimde e, burada öğrenciden gizli ibaresi gelecek. Yani öğrenci olarak giriş yapıldığında bu konu görünmeyecek.
Yani burada öğrenciden saklıyor şeyi. Mesela bunu göstermek istemem ben. Bir konu göstereceğim. Sonra geri kalanlarını gizlemek isterim. Yani her ders yeni konuyu ben e, öyle açmak isterim. Buraya gün gün yüklemem. Hepsini yüklerim. Sadece günü geldiğinde açarım. Yani öyle bir avantajı var.
Bir denemesini yapalım. Ben buraya bir tıklayayım. Şimdi eklediğimiz en alta eklediydik. Bakın
Burası öğrenci hesabıdır arkadaşlar. Yani iki tane hesaptan giriş yaptı. Diğer tarafı öğretmen hesabıdır. Öğrenci hesabında bakın görünmüyor. Yani konu on beş.
konu e, üç tane konu başlığı eklediydik. on dördüncü konuyu konu on dördü Moodle ders bir olarak değiştirdiydik. E, konu on beş ise gizli yaptıydık. Öğrenciden gizli. on altıda herhangi bir değişiklik yapmadıydık. Bakın on beş şu anda görünmez. Direkt on altıya geçti. Ama burada on beşte var. Görünmedi. Çünkü biz burada bu konu başlığını gizle yaptık. Gizle yaptığımız için öğrenci giriş yaptığında bunu göremeyecek. E, bu var. Konuyu sil ise e, bu konuyu silmek istiyorsak burada tıkladığımızda silecek. Biz konuyu düzenle diyelim. Konuyu düzenle kısmında konu başlığını değiştirebiliriz. Eğer istersek e, özet kısmına açıklama yazabiliyoruz. Burada bu konunun özetiyle alakalı bir şeyler yazabiliyoruz.
Erişilebilirliği sınırlayı ise daha sonraki ders, e, ileriki e, konularda anlatacağım. Şimdi üzerinde durmuyorum. Bu şekilde bunu yaptık. Şimdi konumuzu belirledik. Birinci konumuzu belirledik. Yani şu anda yukarıdaki örneğe bakacak olursak, yani burada ünite üçü başlığı belirledik. Şimdi altına eklentileri eklemeye bakalım. Burada zaten yeni bir etkinlik ya da kaynak ekle. Biraz önce bahsettiydim. İşte biz dört tanesi üzerinde duracağız fakat burada çok fazladır. Ee, diğer derslerimizde de e, farklı etkinlikler üzerinde duracağız. Burada iki ana başlık üzerinde topladı bize. Etkinlik altında burada birçok seçeneğimiz var. Anket, çalıştay, ders, Jitsi.
Evet, burada menüler var arkadaşlar. Etkinlikler var daha doğrusu. Bir sürü şey var. Sadece biz e, burada şey ekleyeceğiz. Kaynak ekleyeceğiz burada. Onu bir göstersin.
Bunu kullanacağız. E, konularla alakalı materyal ekleyebilmek için biraz önce PowerPoint'te de bahsettiydik. Herhangi bir materyal eklemek için bunu kullanacağız. E, herhangi bir internet adresindeki videoyu sayfa
Yani sayfa, internet sayfası ekleme, bir link ekleme falan filan bir sürü özelliği vardır. Biz burada sadece e, kaynak ekleyeceğiz. Yani bir ders notu.
içerisinde paylaşmak istiyorsak da yapacağım.
E,
Buton olarak bulunan seçeneklerde boştu.
kaynağa geldi.
Seçtiğimizde kaynağı seçtik. Eklediğimizde bizi otomatik olarak e, kaynak ekleme sayfasına yönlendirecek. Burada ad kısmı dikkat edersek burada ünlem var. Kırmızı zemin üzerinde bir
Burada ne olacağı isminin bir açıklama koyacaksak aşağıda da eklemesi vardır. Bakın ödev atarken bu şekilde atardınız ya sürükleyip bırakırdınız ya şey yapardınız. Aynı şey.
tane klasör oluşturun. Bu ders için kullanacağımız iki tane video ekledim. Bir tane PowerPoint, bir tane de P D F dosyası ekledim ki burada kolayca bunlara ulaşabileyim. Ee, burada der ki eklemek istediğiniz dosyaları buraya sürükleyin. Dosya benim oluşturduğum klasör içerisinde. Dosya seç dedim.
Evet, dosya seçtim.
Burada benim oluşturduğum klasör içerisine geldi. Burada e, dosya görünümlerinde eğer isterse bu şekilde büyük simgeler yaparsa e, ne olduğunu görebilir. Bakın sağ alt tarafında burada burada demiyorsak
Evet, aç deyince açacak.
bir olduğumuz dosyanın adı geldi. Burada ben
Yani nasıl ki ödev yüklersiniz, burada da aynı şekildedir arkadaşlar. Devam edeyim. Az vaktimiz kaldı.
tamamsa bu dos, bu dosyayı yükleyi seçtiğim anda bakın burada internetimizin hızına ve burada tekrar yönlendirecek. Bakın ders notu P P T yaptıktan sonra bizi ilk sayfaya tekrar yönlendirdikten sonra bizi ilk sayfaya tekrar yönlendirecek. Bakın ders notu P P T yazdıydık.
Ekledikten sonra orada görünecek. Yani kısaca budur.
E, iki dakikamız bir şey kaldı. E, yani esas zaten ders notunu falan ekledikten sonra e, diğerlerini çok da böyle işte elzem değil. Yani kullandık sonra, ihtiyaç duyduk sonra öğreneceğimiz şeyler. E, vaktimiz de az kaldı. Ben şunu da göstereyim size. Yani e, siz şunu yapabilirsiniz. Burada e, bu şeyi bulayım. E, Moodle'ın şeyini bulmaya çalışırım. Burada önümü kapatır diye göremedim. Evet. Şimdi arkadaşlar moodle nokta org e, slash demo'da bu e, buradan mesela bir tane örnek okula girip e, istediğiniz gibi öğretmen hesabı açıp da şey yapabilirsiniz. Yani bakın sıfırdan siz kendi dersinizi yaratırsınız. Choose a role dedi mesela. Ne rolde? Mesela öğretmen rolünde e, kaydolayım. Ondan sonra istediğim gibi kullanabilirim, ekleyebilirim, silebilirim derslerimi. E, buna da bir bakın derim ben. Şimdi son dersimizdir. Az da kaldı vaktimiz. Kerem Hoca bir fotoğraf çekelim dediydi. İsterseniz bir kameraları açın. Zaten az kişi kaldık galiba. Ee, Cuma günü ben şeyden WhatsApp'tan söyleyeyim hocam. Ee, birden on bire kadar galiba.